Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Başkanım nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Buranın bir küçük bir hikayesi var efendim.
Sayın Başkanım, geleneksel Türk mimari konut yapısındaki kalem işleri.
Çok güzel.
Özellikle bunlar e, Topkapı Sarayı'ndaki Yemiş Odası'ndaki kalem işleriyle mukayese ediliyor. Neoklasik dönem.
Çok güzel korunmuş ama yani bu zamana kadar.
Burada misafirlerimizi ağırlamak daha anlamlı oluyor.
Daha, daha anlamlı tabii.
E, burayı muhafaza edeceğiz e, Sayın Başkanım. E, sizi de burada ağırlamak istedik. E, bizim aslında Cumhuriyet Meydanı'nda yine tarihi belediye binamız var. Orayı güçlendiriyoruz. Tokat'ın kültürünü göstermek, tarihini göstermek bakımından da anlamlı bir yer. Şeref verdiniz Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Bu arada şöyle bir anekdot anlatmam lazım. Bu masa rahmetli babamın Tokat Valisi'nde kullandığı makam masası efendim.
Yapma ya.
Evet.
Oo, ne güzel. Allah bak nasip etsin.
Tokat Valiliği sırasında çekilmiş fotoğrafları. otuz sekiz yaşındaymış.
Yazın, yazın keyifli olur.
Ben hep dışarıda misafirlerimizi ağırlıyoruz.
Çok güzel bir yer.
Yani çünkü Tokat'ın iklimi çok güzel.